Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'dan mega kutu açacağız. İnşallah karakter çıkar be. İnşallah karakter çıkar arkadaşlar. Bağladım. Bir tane savaş kutumuz var. Savaş kutumuz var. Bir geldi, bir çıktı. Bir geldi, bir çıktı, bir geldi, bir çıktı, bir geldi. Girdik arkadaşlar. Şimdi Brawl Pass'e bir çık, bir gel, bir çık, bir gel. Tamam arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Ultiyi alt yazdı. Taktik diye buna derim. Taktik diye buna derim. Montaj Stars al beni. Montaj Stars al beni. Taktik diye buna derim be. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Oğlum altı yazdı ya. Taktik yaptım. Taktik yaptım ya. Taktik yaptım. Taktik yaptım. Mis gibi taktik. Aha bir tane e, bu bir tane yüzlük bir görev varmış. Hemen onu tamamlayalım arkadaşlar ve videoyu kapatacağım. Taktik diye buna derim. Arkadaşlar ben neden üzülmüyorum? Aksesuar yıldız gücü çıktı. Aksesuar olsa üzülürdüm. Şimdi taktik işe yaradı. Ben bu mega kutuyu taktiklerle yenmek için denedim. Taktiklerle yenmek taktikler işe yaradı. Son anda. Son anda. Bir milyon para. Son anda. Aldım. Bunu aldım. Almayacağım. Almayacağım, vazgeçtim. Hemen şurada bir tane kutu açmam lazım. Arkadaşlar keşke Amber çıksaydı ya. Ne yapabiliriz? Yıldız gücü çıktı. Yaradı mı yaradı. Yaradı mı yaradı. İş yaradı mı yaradı. İşte bu diyoruz. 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 Diyoruz.
Evet arkadaşlar, yüzlük görevi de bitirdik. Ben neden o anda sessiz kaldım? yüz elli altı elmasımız. Ay görevimiz ne elması? Bu görevi de bitirelim arkadaşlar. Yok mu görev? He tamam. Bu da son, bu da sonuncu maçımız olsun arkadaşlar. Kapatacağım arkadaşlar. Taktik, süper bir taktik yaptım ya. Öyle ama ama üçte beş kere dükkana gir çık yapacaksınız arkadaşlar. Üç kere de Brawl Pass'e gir çık yapıp geleceksiniz dükkandaki yıldız puanı ya da seksen taşlık mega kutu açacaksınız.
Hot sugar and spice.
Taktik diye buna derim ben. Sizi bilmem ama ben taktiklerimi hep çıkarmışım. Ben bu taktikleri niye biliyorum arkadaşlar? Taktikleri ben ee, böyle uyduruyorum. Uyduruyorum ve çıkıyor. Her zaman yaptığım, her zaman yapınca çıkıyor arkadaşlar bu taktik. Nedense. Nedense her zaman çıkıyor. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman. Her zaman çıkıyor. Her zaman. Her zaman çıkıyor. Her zaman. Her zaman çıkıyor. Her zaman. Evet. Muhtemelen bitiremeyecek. Bir açığında görev bitirmek lazım. Evet, tamam. Aa, üç düşman kalmış. Üç düşman ben kesin öldürürüm arkadaşlar. Ve hemen ben size yarısını gösteririm oyunu. Evet arkadaşlar, ben şimdi iki düşmanı öldürdüm. Son bir düşman kalmış. Bir tane bir Düşünüyorum yaptıktan sonra. Yok, kaçabilir mi? Evet. Ama ben öldürmek istiyorum. Hayır. Öldürmem lazım. Öldürmem lazım. Hayır, öldürmem lazım.
Do not run away.
Üzerine zaten. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yeah. Uf, iki düşmanımız var. Ondan sonra göreceğiz. Tamam tamam. Orada ben bitirdim, ben bitirdim. Bir tane büyük kutu açacağım arkadaşlar. Yani artık çıkarsa. Bir dakika. Bir tane büyük kutu açabilecek miyim? Evet, açabileceğim. Büyük kutu açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu sefer taktik yapmak istemiyorum. Zaten ya da biriktireceğim arkadaşlar. Bugün için El Primo'nun özelliğini bir tane ateş şeyini çıkarttık. Onu da deneyip arkadaşlar artık videoyu kapatacağım. Artık bunu da deneyip artık videoyu kapatacağım arkadaşlar. Yani montaj istiyorsan alırsın beni. Taktiklerim bırakmıyorum yani. Aa, şey aksesuar çok güzel. Aksesuar çok güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim ya.
¡Vámonos!
Aksesuar acayip iyi.
¡El Primo!
Uf, nasıl sıyrıldım adamlarla. Yes be. Evet arkadaşlar, kırk beşe geldi zaten. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar ve bay bay.